Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere düğüm büyüsünü anlatacağım. Düğüm büyüsü yapılmış olan bir kişi hayatta hiçbir şeye rast gitmez. Her şey olumsuz gider. Bunları bozmak için şimdi burada yazdığımız ayet uygulamalarını yapmanız gerekiyor. İsim, doğum tarihi ve anne isminizi bu kağıdın üzerine yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra telefonla ekran görüntüsü alıp bilgisayarınızdan çıktısını alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20 gün 25 gün içinde üzerinizdeki bu ağırlıklar, sıkıntı, problem hepsi kalkmış olacaktır. Dediğim gibi tek yapmanız gereken buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıp toprağa gömüyorsunuz bu kağıdı. İsterseniz ücretsiz bakım da yapıyoruz. Bunun için Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ekliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Tek şartımız takip edilmek. Takip ettikten sonra hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum. Üzerinizdeki bütün sorun problemleri görüp ona göre sizlere yol gösteriyoruz. Allah'a emanet olun. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere koruma yazısı yapıyorum. Bu yaptığımız koruma yazısı size kimsenin zarar vermemesi ve hiç size olumsuzluk bir etki yaratmaması için yapılan bir işlem. Bu hazırladığımız kağıdı bilgisayar çıktısı alıyorsunuz. Ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı. Daha sonra nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz. Bu kağıdı üzerinizde taşıyın. Ne kadar çok taşırsanız o kadar çok güzel etkilerini görürsünüz. Ama bunu yaptırmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın ve size ücretsiz yıldızname bakımı yapalım. Bu yaptığımız ücretsiz yıldızname bakımında üzerinizdeki büyü, muskanın nereden geldiğini hepsini çözeriz arkadaşlar.